Bip. Sansür sesiyle. Insta pick Reyna var kanka, o herifi bir anda sıfır beş gördüğüm an girebilirim ya.
Oğlum Cypher da var. Bu map'te hiç oynamadım ki ya.
Killjoy daha iyi kanka. Bu map'te.
Ne?
Killjoy daha iyi.
Ha, Cypher, Killjoy bilmiyorum ya.
Yani nereye koyacaksın ki, ki trap'i ama her yer açık kanka kodumun map'inde. Biri var.
Dolduruyorum. Düşman saldıran başlangıcında.
Burası.
Aa ipten geçti bir tane.
Göze geldin.
Siktir ya. I S O elli.
Yakıştı. Böyle iyi oldu. Bu buraya.
İnşallah birinin presidir de.
Bu buraya çok yakıştı.
Şey diyor değil mi? Gelecek kanka.
Ha.
Ananı sikeyim, ok gitmedi.
İyi sova.
Nasıl öldü? Mit vardı. Mit.
Çocuk mu kız mı?
Aa köşede pusmuş bekliyor.
Niye team inatla pikliyor?
No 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 no. O nereye gitti oğlum?
Ben A'da oturuyorum kanka, ne yapıyorsun sen B'de, ne durumsun?
Otur sen.
Mid'de girer, her yerden girerler kanka şu an.
Kafes tetiklendi.
Spike B'de düştü.
Yürüyorum. Pik alma hiç ya, geliyorum geliyorum.
Son otuz saniye.
Canın az oynama.
Aldılar.
Okum var suba.
Helal.
Helal olsun.
Orta var.
Sen rahatla kal.
Buraya at.
Bilmiyor ki.
Hmm.
Bir tane var. Ha, I S O öldü yarrak gibi. He, bir tane at zaten orospu çocuğu ya.
Oo.
Görmediği yerden bir tane atıyor kanka adam. Ve A'ya girdiler bu arada, git git.
Spike yerleştirildi.
Burada var ha.
Tam kafadan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hay ananı. Biri
<laughs>
Ya niye şeyi kestim ki kanka ben ya?
Duble pick.
Tek sınavda geliyoruz. Helal oğlum.
Spike yerleştirildi.
Mid var.
Ultim hazır.
Burada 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 burada.
Düşman kaldı.
Helal. Tamam çözün kanka.
İyi ulti ya benim.
<laughs> Güzel ötüyor. Öyle adamları gösteriyor.
Tertemiz.
Devam kanka ya.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Kanka bak entry'yi alırsak yani ilk kill'i falan biz alırsak oyun okey ya.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Yok, biri var.
Orada.
Var bura.
Okey. Yor, yoru tipisini bekleyeceğim.
Geri çıktım. T P atlıyor bir yere.
Yok boş. Kanka dağınık oynuyorlar. A kuruyor, A kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Oğlum A'da bizim niye kimse yok ya?
Ne
Tek ben vardım, ben de çıktım retake atalım diye.
Ne?
İyi yaptın sen ya.
Uğurlar olsun.
Kanat.
Dolduruyorum.
Kafes tetiklendi.
Bir. Kırk.
Bir düşman kaldı.
Tara.
Beni yalandan vurdu ya kanka, ben ona patladım biliyor musun bak.
He.
Ha beni yalandan vurmasına patladım şu an. Başka bir şeye patlamadım yani.
Kameram bozuldu.
Nice.
Üçü tamam.
Ah lan.
Ya.
Ah lan.
Orospu çocuğunun beklediği yere bak kanka ya.
Harbi ah lan. Enti kankim.
Bekle yavaş oynasın, tek girmeseydi. Beni ultiye aldı.
Vurursan.
Spike yerleştirildi.
Yok ya, bir tane atıyor kanka, zırhını kırdım sadece.
seksen biri burada, biri burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne yapıyor?
Döneyim mi? Girecekler mi?
Girdiler girdiler kanka.
He.
Bekle bekle.
Kaç kaç.
Mid var bir tane daha Batu. Önüne geldi.
Ne yaptım ben lan?
Ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Side'da kanka.
Çok iyisin be.
Helal Sage.
Kanka ben ne yaptım?
Batu. Seni istiyordum amına koyayım.
Taraf değil.
Emin değilim şu an, görmüyorum.
Bir düşman kaldı.
Aferin yok. Vur onu da.
Devre dışı.
Soldan çık çık çık.
Ayakta kalan son
Bir tane attı kanka bana.
Helal.
Orospu çocuğu. Senin cage'inden bir tane attı kanka. Cage'den.
<laughs>
Ne dersin bro?
Dönelim mi?
Gömdük. Silah burada.
Kardeşim bir baki çekmiş geliyordu. <laughs>
iki S.
Uç bakalım.
Ay yabadı bu diye bak nereye gidiyor kardeşim.
Hadi öyle.
Sarı arkası bir.
A'ya dönebilirsiniz.
seksen iki J. Sarı bir, sarı bir.
Heal var mı? Heal var mı?
Gel gel Sage gel Sage gel Sage gel.
Lan ne olur ölmeden bir heal at ya.
Ölmeden mi?
Atmıyor.
Diye nereden biliyorsun öleceğini?
Ben.
Tuzağım yok edildi. Siper oluşturuyor.
Arka bir.
Ya keşke arkada kalsaydım ya ama evet.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Heaven'a bakmıyorum ha, ona göre dikkat edin. Görmüyorum yani Heaven'ı.
Kanka ben hala adam öyle bir.
Bir düşman kaldı.
Aa atladı it. Burada.
Lan anca vandalı alabildim.
Sarı arkası bir.
Büyük bu.
Mitik.
Al Sage, al Sage. Hadi Sage. Aslanım benim. Sage beni kaldır. Önündeyim, önündeyim. <laughs>
Lan!
Düşman kaldı. Gözlerini kapatalım.
Duvar arkası var.
Ananı sikeyim senin yoru.
Kal.
Ben bir canım ha. Can var mı Sage?
Pikleme sen ya. Ben öldüm ya. Lan abi beni vuruyorlar ya, böyle patlayasım geliyor bunlar ya.
Can mı ya?
Al gel, al gel, al gel. Hadi. Vur lan onu.
Are you just gonna take that?
Vur onu da.
Or will you fucking fight back?
Abone olmayı unutmayın.